Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies yeni bölüm oynuyoruz. Ya PvZ 2 çekeyim diyorum da PvZ 2 daha zor. Hakikaten daha zor. 14. bölüm daha zor. Ve arkadaşlar bugün çok iyi bir sürprizim var size. Atabilirsem bilmiyorum. Ahmet Ensar'la PvZ 2 oynayacağız. Ahmet Ensar oynayacak. Yani atabilirsem bilmiyorum. Atamazsam bilemiyorum. Ve ben bakın çok şey çıkarttım. <laughs> Şunu çıkar. Şu yüzlü şey var ya, çiçek. Çiçek şey. Balon çocuğu ittiriyor, balon çocuk gelmiyor. 250'likten bir tane koymalıyım. Biraz indirdim kameramı. Süper çıkarıyorum. What? Püh! Bak şöyle tükür oğlum. Şöyle tükür bak. Puh! Puh! Öyle tükür bildiğin. Puh diye tükür abi. Bu çiçek ittiriyor. Sesi ittiriyor. Bu arada bugün atabilirsek Ahmet Ensar'la PvZ 1 çekeceğim. Belki PvZ 2'de oynarız. PvZ 1 ve PvZ 2 oynayacağız.
Ve PvZ 1'de Fog'a kadar geleceğiz. Onu da söz veriyorum. Ahmet Ensar'a diyeceğim. Ahmet Ensar, ben de Fog'un level 3'üne kadar gelir misin diyeceğim. O da izin verirse tamam dedi. Bir kez yapamadı. Evine gitti. Ama bu sefer beraber Fog'un level 3'üne kadar geleceğiz. Ve yakında Zombos'u yeneceğiz. Ben Ahmet Ensar'ın tabletinde bir kez Zombos'u yendim. Dedi ki ben hani bu oyunun noob'uymuşum. Tabii pek beceremiyorum oyunu. Hakikaten pek beceremiyorum. Diyor ki oyunu hiç beceremiyorsun, noob'usun. Eğer Zombos'u yenersen öyle gülerim ki dedi. Ve yendim. Onu yeme. No man. Onu yeme. O benim mantarım. O benim mantarım. Onu yeme. Onu yeme ya. O benim mantarım. Şşş. Vurun koçum, vurun koçum. Bak şöyle tükürün bak. Puh, puh, böyle böyle puh diye tükürün. Böyle puh diye tükürün, anladın mı? Aa, ben Lilipet almadım ya. Lilipet almadım. Allah Allah, saldırın koçlarım. Balon çocuk geldiği zaman koyacağım. Ya ama ya Lilipet almadım. Şurada bir tane Twin Sunflower koydum. Twin Sunflower'da bildiğimiz bölümlerden kazanmadım. Nereden kazandım söylüyorum. Shop'tan aldım. Shop'tan aldım. Twin Sunflower'da dörtlü Pea Shooter'da. Evet. Oh. Aa, yandım, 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 yandım ya. İnşallah balon çocuk sudan gelmez.
Aa, geldi şerefsizimiz. Ahmet Ensar öyle diyor. Değilse ben demedim. Hem küfür değilmiş şerefsiz. O yüzden ben siz evi yani ben size kötü şeyler öğretmek istemem. Yani size kötü kötü laflar öğretmek istemem. Ve kaybettik. Evet, kaybettik. Heh, şunu koy çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Fog'un 3. leveline geldi. Allah'ım. Balon çocuk sudan gelmesin. Hadi. Çok çok iyi. Balon çocuğu nasıl ittim ama. Bak bütün sesi ittirdim. İttim bütün sesi. Twin Sunflower bu arada hakikaten çok güzel. Repeater. Repeater. Da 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 da. Yap böyle oğlum. Yap. Ya sudan bir şey gelsin. Ya oğlum araba gelsin. Eyvah. Kaybettik. Oh, the zombies ate your brains. Türkçesini söyleyeyim. Zombiler senin beynini yedi. Evet, bütün filmlerde öyle zaten. Bir filmde diyelim testereyi izlemeyin, çocuklar izlemesin. Diyelim testeredesiniz. Zombi çıkıyor. Zombi ne yer? Beyin yer. Bu kadar basit. Arkadaşlar oyun donmuştu, bir çık gir yaptım. Ve arkadaşlar bugün saat 4.30'da Ahmet Ensar'la yine Plants vs Zombie oynayacağız. Ve biz Ahmet Ensar'la Plants vs Zombies'e takıldık abi. Başka hiçbir oyun oynamıyoruz. Bu arada bugün saat 21.00'da yani atabilirsem bugün 22.00'da yeni Brawl Stars bölümü atacağım. Gazoz fazla kaçırmış. Bu sefer yapamazsam abi bırakacağım yani. Lilipet almayı unutmuyoruz. Bunu almayı unutmuyoruz. Ya da bunu almayalım. Şunu alalım. Kaktüsü. Kaktüs. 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 Ben Twin Sunflower almadım. Şunu bırak abi. Bunlar. Twin Sunflower almayayım. Hadi bakalım. Bu ekiple kazanırız abi. Bu sefer kazanamazsam video biter. Video biter. Hadi bakalım. Neden böyle bir kural koydum bilmiyorum.
Ulan küçük güneş. Lilipet bile senden hızlı doluyor. Zombies are coming. Zombies are coming. Arkadaşlar ben bir daha denedim. Vallahi olmadı. Denedim olmadı. Bir daha denedim. Dedim ben bu sefer de yapamayacağım. Bıraktım. Evet arkadaşlar, yani bu videoda hakikaten bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.